Arkadaşlar benim fakülte sekreterliğine gitmem lazım. Kerem bir randevu ayarlamış. Şimdi gitmezsem arıza çıkarır.
Kerem'le alaka?
Merve dedim ya, Kerem ayarlamış. Alttan yirmi tane dersim var ya benim. Hepsi de birbiriyle çakışıyor. Okuldan atılmamdan korkuyorlar.
E ben de geleyim seninle o zaman.
Sen işine bak Merve.
Merhaba Ender ben.
Ender ben. O ne ya? Müsil ilacı gibi Ender ben.
Ee, yok yani adım Ender.
Ha tebrik ederim. Benim değil. Senin için ne yapabilirim Ender ben?
Ben seninle tanışmak istedim sadece. Çok pozitif bir elektriğin var.
Elektrik tamam da pozitif kısmını anlayamadık.
Ay, bir dakika, bir dakika. <clears throat> Nasıl yani? Şimdi sen benden pozitif elektrik mi aldın?
Evet gerçekten.
Senin
Oğlum bırak, Gökçe halleder. Merak etme.
Arkadaşım ben baraj mıyım? Hı? Hidroelektrik santrale benzeyen bir tipim mi var benim?
Yok yani canım öyle bir şey demek istemedim.
Bak arkadaşım. Senin bu gittiğin yol, yol değil. Sen şimdi ayakkabılarını, çoraplarını çıkarıyorsun. Toprakta yarım saat falan yürüyorsun. O bütün elektriğini atıyorsun, tamam mı arkadaşım? Ha. Sonra da bütün Uzak Doğu filmlerini seyrediyorsun. Paul Auster romanlarının hepsini hatmediyorsun. Tamam mı? Ha bak geceleri dışarı çıkmak yok ha, öyle diskoymuş, barmış falan yok. Bunlar gelir kulağıma, benim duyarım. Tamam mı? Ha. Hadi şimdi yürü bakalım canım. Hadi canım. Hadi annem.
İyi ben gideyim o zaman.
Hadi canım, hadi yürü. Hadi.
Harcadım be adamı Gökçe.
Harcarım arkadaşım.
Bilmez miyiz tatlı cadı seni.
Ya senin fakülte sekreterliğinde randevun yok muydu?
Var. Hadi eyvallah.
Ya.